Sevgiliye 3 vaat et 4 ver. Senden iyisi yoktur. Yine aynı sevgiliye 10 vaat et 8 ver. Senden kötüsü yoktur. Üstelik 8, 4'ün 2 katı olmasına rağmen. Buna biz beklenti yönetimi diyoruz. Ekonomideki karşılığı ise şu. Önce beklenti oluştur ve sonra bu beklentiyi yöneterek istediğini yaptır. Çünkü her şey algıya dayanıyor ve algılar da bir süre sonra gerçeğe dönüşüyor. Dünya son 20 yıldır beklenti yönetimini, yani expectation management dediğimiz olayı yalnızca ekonomide değil, siyasette, sosyolojide ve yönetimde de uyguluyor. Vaat edilen geleceğin benimsenmesi ve toplumun bu beklentilere uyması, iletişim devriminin de katkısıyla kullananın elinde mucizeler doğurabiliyor. Beklenti yönetiminin gücü ve enerjisi bunu yöneten kuruma duyulan güven ve itibardan besleniyor. Gerek şart bu, güvendir.